Götür şunu.
Yürü, yürü. Şanslısın müdür. Ama yine karşılaşacağız.
Hapishaneye arada bir gelirim. Karşılaşırız.
Her şeyi topluyoruz müdürüm. Laptoplar, belgeler, üst katta para çantası da buldum.
Çetenin başka bağlantıları olabilir. Onları da araştıralım.
Tamam müdürüm. Ee, ben bir de size başka bir şey daha söyleyecektim.
Hı, kararını verdin galiba.
Evet müdürüm. Londra'ya gitmek istiyorum. Referans olursanız sevinirim.
Düşüneceğini söylemiştin. Bayağı kısa sürdü. Emin misin bu kararından?
Eminim müdürüm. Kararım kesin.
Hı hı. Peki.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Savcıyla da anlaştın. Birkaç güne sınır dışı edileceksin. Herkesin başı yandı, bir tek sen kurtardın kendini.
Sizi çeteye verdim. Karşılığını da aldım.
Sen bu kafayla gidersen yine düşersin buralara. Heh kardeşim. Bundan sonra sizde. Tamam?
Tamam, tamam komiserim.
Cemal, seninle vedalaşmıyorum. Bence yine karşılaşacağız.
Hiç sanmıyorum.
Buyurun gidelim. Buyurun.
Ne haber?
Gördüğün gibi çalışıyorum.
Çalış canım. Burada gözümün önünde çalış yeter ki.
Ne istiyorsun Cemal?
Bir şey istemiyorum. Adamları yakaladık. Dosyayı kapattık. Keyfim yerinde yani.
İyi, ne güzel.
Akşam ne yapalım? Bir yerlere gidelim mi? Ya da evde takılırız. Film falan izleriz.
Çok işim var benim, geç çıkarım.
Ya tamam. Sen ne istersen onu izleriz. Bak o senin romantik komedi filmlerin de olur.
Ezgi, hayırlı olsun. Engin'le konuştum. Londra'ya gidiyor musun?
Yeni karar verdim müdürüm. Kusura bakmayın meşguldünüz, size haber veremedim.
Yok, sorun değil kızım. Daha vaktimiz var. Konuşuruz nasıl olsa. Eh, hayırlısı olsun. Eh, hadi.
Sağ olun müdürüm.
Gidiyorsun yani. Git tabii. Kariyer çok önemli. Hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Bayağı toparladın Hakan ya. Hem de bu kadar kısa sürede.
Vallahi ben daha yatarsın diyordum. Helal olsun.
Aman ya ne yatması, sıkıldım ya. Şu işte bile doğru düzgün yardım edemedim size. İçime dert oldu.
Laf mı kardeşim ya? Sen iyileş yeter bize.
Adamları tam takım aldık zaten.
Gördün mü valla? Yerli yabancı kimseye bırakmamışsınız maşallah.
Tam tezgah ama.
Virüs yüzünden bütün dünyada spor durunca yasa dışı bahisçiler de böyle bir düzen kuralım demişler.
Vahşet resmen ya. Kim öldü kim kaldı bakan yok. İşleri güçleri para.
Bilgi işlemle konuştum ben. yirmi yedi ülkeden bahis oynanmış.
Ne güzel be. Sen bilgisayar başında otur izle, orada adamlar birbirini öldürsün.
Ha, gel gel gel.
Oh getir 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 getir.
Üf, koktu be.
Bırak şuraya.
Ya nasıl özlemişim. Hastane yemeğinden sonra ilaç gibi gelecek.
Ellerine sağlık kardeşim.
Mazlum sen mi yaptın bunu?
Bu mutfağa girdi mi dokunabiliyor muyuz bir şeysine?
Çok konuşma, git pul biber falan getir. Hadi karabiber de getir hadi.
Hı.
Nasıl olmuş?
Kör eder.
<laughs> Herhalde ya. Usta, Rıza babanın Ankara'dan getirdiği dosyaya baktık biraz Engin'le.
Nasıl, kalın mı?
Acayip. Bir ara konuşmamız lazım.
Hı, konuşalım kardeşim. Benim bir Sivas'a kadar gidip gelmem lazım. Onu halledeyim, konuşalım.
Sivas mı? Ne alaka ya?
Nazike'yi almaya.
<laughs> Allah kavuştursun. Hüsnücüğüm. <laughs>
Sağ ol, sağ ol.
Abi, kendi gelemiyor muymuş? Sen niye gidiyorsun o kadar yol?
Ya bana kalsa gelmese de olur da. Kalsın, Sivas'ta biraz da Sivas uğraşsın ama.
Aa abi deme öyle, günah ya.
Abi istiyorsan ben geleyim seninle. Şoförün olurum. Ha?
İstemez bak işine.
Allah Allah, ben iyiliğin için söylüyorum abiciğim.
Ya dalga geçecek yer arıyorsun, gülmeye yer arıyorsun. Bilmiyor muyum ben seni ya?
Abi menemenini soğutma.
Al pul biber.
Nazike dediğiniz iştahım kaçtı ya.
Ye ye usta ye, sıkma canını. Alınırım vallahi. Çay getir lan, çay getir hadi. Doldur şunu, doldur şunu, doldur doldur. Git koş koş koş.
Bayağı güzel olmuş ya.
Versene şu aletleri.
Hadi oğlum çabuk ol lan, gelecekler. Çabuk ol lan, kaç kaç kaç, polis kaç. Taktın peşimize polisi.
Bırak konuşmayı şimdi, koş.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Arabayla yakalayamayız.
Koş telsizden anons geç.
Atlattık lan galiba.
Direkten döndük ha.
Aynen.
Ayrılalım buradan. Evde konuşuruz.
Tamam sen şuradan git, ben de buradan. Hadi.
Bana bak, ablanı üzmek yok, tamam mı?
Tamam abla.
Ay,
Abla yiyecek bir şeyler ayarladım. Yolda acıkırsınız falan. Durulmaz şimdi her yerde.
Sağ ol canım benim.
Ne güzel düşünmüşsün benim canım kızım, canım benim.
Baba. Gözünü seveyim bak, yavaş yavaş gidin ha. Aklım sizde bak.
Merak etme, merak etme.
İyi yolculuklar babacığım.
Hmm, güzel oğlum benim. Hadi üzme ablanla abini, tamam mı? Hadi, hadi.
Nerede kaldı bu ya?
Hadi yürü.
Ha?
Ne? Ne diyorsun?
Yok babacığım bir şey ya. Yok bir şey.
Ha? Hamza değil mi bu?
Kim?
Bizim kameraman ya televizyondan. Haberlere beraber gidiyoruz ya kameraman arkadaş.
Geç kalmadım değil mi Zeliha?
Yok yok. Tam zamanında geldi.
Hayırdır oğlum, ne işin var burada?
Ee, şey babacığım. Hamza da bizi takip edecek. Teyzeme aldığımız yurdun haberini yapacağız gitmişken. Kanalda bahsettim. Çok yükseldi bizim editör. Gidin çekin dedi mutlaka. Hadi Zeliha dedi. Habercilik yani. Haberimizi yapacağız, okuyacağız, o kadar.
Bir o eksikti ha. Vallahi. Her şeyimiz tamdı, haberimiz eksikti. Sivas'a kadar peşimizde gelecek mi bu kuyruk gibi?
Evet. Ha? Seni rahatsız etmesin diye bak bizim arabaya da almadım. Ayrı ayrı gidiyoruz. İki araba gidiyoruz Sivas'a.
Bir sorun mu var Zeliha?
Hamza Allah aşkına bir sorun yok, sus.
Sorun olsa ne yapacak?
Ya
bir sor bakayım. Sor sor bir sor ya. Ne bu artistlikler, bir sor bakayım.
ya.
Tamam.
Baba ya Yalvartma insanı ama bak ayıp ediyorsun ya.
tamam.
Gidelim alalım teyzemi, ben de haberimi çekeyim bitsin gitsin hadi ne olur bin arabaya.
İyi be iyi iyi. Hadi bin. Bin de gidelim hadi.
Tamam
hadi,
hadi Allah'a emanet.
Hadi Hamza.
Hadi,
hadi görüşürüz.
Dikkat et ha çocuklara.
Tamam tamam hadi.
Çocuklar yeni bir göreviniz var. Biliyorsunuz caddeler, sokaklar ıssız. Fırsatçılar da rahat durmuyor. Son günlerde A T M soyan bir çete var. Bu işe eğilmenizi istiyorum sizden. Beyza, görüntüler geldi mi?
Geldi müdürüm.
Getir buraya.
Heh, siz izleyin bunu. Hadi işin peşine düşün. Ciddiye alalım bunu çocuklar. Hadi.
Tamam Rıza baba.
Aç bakalım izleyelim.
Nerenin kamerası bu?
A T M güvenlik kamerasının görüntüleri. Dün gece soymuşlar.
Bayağı para götürmüşler.
Adamlarda kar maskesi var. Başka görüntü yok mu?
Başka bir görüntü bence vardır değil mi?
Evet var. Biraz araştırdım. Semt karakolları aracılığıyla kaçtıkları yönden kamera görüntüleri buldum.
Aferin aferin.
Soygundan on dakika sonra adamlardan biri büfeye giriyor. Ayakkabıları ve kıyafetleri aynı.
Aa, Ferhat değil mi abi bu?
Ferhat mı?
Ha, kim ki bu?
Çulsuz Ferhat diye bilinir.
Yan kesicilik, gasp, hırsızlık. Parayla alakalı ne varsa bu herifte.
Beyza şunun bir güncel adresini çıkarır mısın? Gidip bakalım.
Tamam komiserim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.